<laughs> Her gün, <laughs> her gün vazgeçmek istedim. Her gün ama her günde bir daha ayağa kalktım. Çünkü benim hayattaki motivasyonum şu. Ben en dibe girerim, daha sonra en yukarıya çıkarım. Evet, çok oldu. Motivasyonumu düşüren şeyler şunlar. Bir yere gittiğimiz zaman insanlar her zaman diyor ki gönüllüyüm. Elimden gelen ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Yanınızdayım. Bu şekilde konuşuyorlar. Ama icraata gelince hiçbir şey yok. Bu benim motivasyonumu mahvediyor. Yani insanlar her zaman yanındayım, yanındayım, yanındayım diyor. Ama hiçbiri ihtiyacımız olduğunda yok. Bu maddi olarak demeyelim sadece bunu. Ben maneviden de bahsediyorum aynı zamanda. Ama kadın dernekleri böyle değil, biliyor musunuz? Onlar o kadar çok güçlü ki. Yani onları da tebrik etmek gerekiyor. Bizim erkeklere de bu konuda büyük eleştirim var. Ama motive nasıl geri oluyorum? Bir yere gittiğimde ya Erkekleri Koruma Derneği Başkanı dedikleri zaman başkan olarak değil, Erkekleri Koruma Derneği'nin öne çıkması, yani erkek haklarının da savunulduğunu görmek beni çok mutlu ediyor. İşte ben sırf bunun için mücadele veriyorum. O sırf birkaç insanın, o yolda karşılaştığım insanlar bana çok güç veriyor. Onlara çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Yani biz hiç kimseyle birlikte değiliz. Önce onu söyleyeyim. Biz tekiz. Dernek olarak tek mücadele veriyoruz. Yani bağışçılarımız ve gönüllülerimizle birlikte mücadele veriyoruz. Ya sizlerle işte, hepinizle. Sizler olmasanız bizim bir yani yapabileceğimiz hiçbir şey yok ki. Sizlerin desteği, sizlerin sayesinde bunlar gerçekleşiyor. Bunun için ne yapabiliriz? Bunları tartışmamız gerekiyor, bunları konuşmamız gerekiyor ama biz sabaha kadar da konuşsak bir şey değişmeyecek. Eğer yasalar değişmezse bizim gibi dernekler çok kurulur daha. Ya önemli olan yasaların değişmesi. Yasaların değişmesi için de bir olup, güçlü olup sesimizi çıkartmamız gerekiyor. Sesimizi çıkartmazsak bizi hiç kimse dinlemez, hesaba da almaz. Yani tabii ki bazı siyasi partiler sağ olsunlar yardımcı olmaya çalışıyor, bizimle çalışmak istiyorlar vesaire. Yani biz tüm siyasi partilere de eşit mesafede davranıyoruz. Sonuç olarak bizi destekleyen insanların arasında A partisi de var, B partisi de var. Biz bir kurum olarak profesyonel ilerliyoruz ve kendi başımıza ilerliyoruz. Tabii ki destek olan partiler olursa da hayır demeyiz. Ama bizim için önemli olan partilerden ziyade yasa yapıcılar. Yani yasa yapıcıların hükümetimiz, bunun sonuç olarak hükümet yapıyor. Bize hükümetimizin destek vermesi gerekiyor. Çünkü maalesef toplumda en fazla şu anda birey olarak zarar görenler erkekler, kadınlar değil. İddia ediyorum bu toplumda en fazla zarar gören erkekler.
Ya hayır, olur mu öyle şey? Erkekler falan üstün değil. Kadınlar da üstün değil ama. Yani şu anda toplumda öyle bir durum var ki kadınlar o kadar çok ilahlaştırıldı ki. Yani sanki kadınlar, ya görüyorsunuz geçen bir tane teyze otobüse binmiş. Ben kadınım <laughs> ama ben kadınım diyor.
Sana saygısızlık yapıyorsun. Ben bir bayanım.
Ya bayansan ne yapacaksın abla? Ağzımıza mı sıçacaksın? Ayıp ya.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ben öyle bir değilim.
E ha, ben bir bayanım.
Hadi yürü. Yürü abi yürü. Ben
Ya kadınsan kadınsın diyor adam. Ben ne yapayım diyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Kadınsan kadınsın kardeşim, ne yapayım? E ben de erkeğim. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bizim amacımız zaten eşitlik. Yani şöyle söyleyeyim size. Yasalar o kadar çok kadınları koruyor ki, erkekler o kadar çok bastırıldı ki bundan dolayı biz böyle bir dernek kurma ihtiyacı hissettik. Yani düşünün. Ve maalesef bunu yapmak da çok zor bir şey. Neden? Toplum baskısı, sen erkeksin, güçlü olmak zorundasın. Erkeklerin korunmaya ihtiyacı mı var? Bunun gibi gelen ön yargılardan dolayı insanlar çekiniyor ya. Bizim tek derdimiz eşit olmak. Asla üstün değiliz. Kadınlar da ama bizden üstün değil. Bana hiçbir kadın demesin ki ya ben kadınım, bana öncelik yok kardeşim. Ben de erkeğim o zaman. Ki madem eşitlikten bahsediyorlar, e hadi ben size başka bir şey söyleyeyim. Fitili ateşliyorum. Hadi askere bekliyorum ya sizi. Hadi. Bu toplumun birçoğu askere gidiyor. Tüm erkekler askere gidiyor. Gitmek zorunda. Benim demek istediğim şu. Erkekler askere gidiyor mu? Gidiyor. Kadınlar da gitsin o zaman. Kadınlar da madenlerde çalışsınlar. Ağır işlerde kadınlar çalıştırılamıyor. Böyle bir kanun var. Ağır işlerde sadece erkekler çalıştırılıyor. Bakın. Kadın küçücük bir şey yaptığı zaman ne yapıyoruz? Kadınlarımıza bravo. İşte Atatürk kadını, işte Cumhuriyet kadını diyoruz. Ya birinize gelsin desin ki bu da Cumhuriyet erkeği ya. Ya kardeşim bu sokakları kim yaptı? Erkek. Bu binaları kim yaptı? Erkek. Ya buradaki çoğu şeyi erkek yaptı. Ha kadınlarımızın da desteği var mıdır? Ya var, kabul ediyorum. Ama ağır işlerin hepsini erkek yaptı. Yani inşaatta kadın çalışmıyor. Ağır işlerde en azından çalışmıyor. Çalışabilir de ağır işlerde çalışmıyor. Yani demek istediğim bu kadar çok şey erkek yapmış. Bir de sokak hayvanlarından daha az şefkat görüyoruz bu toplumda. Sistem ne yaptı biliyor musunuz? Kadınları kadınlara düşman etti, kadınları gaddarlaştırdı, erkekleri de ezdi. Net olarak bunu söylüyorum. Bir kere hemen küçük bir örnek vereceğim. Ya şu nafaka meselesinde şunu söylemek istiyorum. Erkek evlendiği zaman nafaka bozulmuyor. Ama kadın evlendiği zaman bozuluyor. Ya ben soruyorum, bu erkek evlendiği zaman kimle evleniyor? E bir kadınla evleniyor. E bu da kadının kadına yapmış olduğu bir zulüm değil mi? Yani kadının kadına yapmış olduğu da o kadar çok zulüm var ki size saysam anlatamam. Yani ben burada mağduriyetten bahsetsem bu program bitmez. Net söyleyeyim size. Yani yasalar öyle bir duruma getirdi ki kadınları. Evet, çok problem yaşıyorlardı, kabul ediyorum. Bunun için yasalar da çıktı. Teşekkürler.
Ama biraz fazla çıktı. Erkekleri çok ezdiler. Erkeklerin hakları bitti. Erkek hakkı diye bir şey kalmadı bu toplumda. Ya geçen Ö S Y M miydi? Bir web sitesine girmişler. Orada otuz yaş üstü kontenjan kadını diye bir şey var. Böyle bir şey olabilir mi ya? Niye otuz yaş erkek kontenjanı yok da kadın var ya? Ya ben buna sinir oluyorum ya. Ya siz olmuyor musunuz? Ki bu aslında kadınları da güçsüz yapan bir şey, biliyor musunuz? Bunu yaparak kadına güçsüz olduğunu aslında söylüyorsunuz. Sen kadınsın, sen güçsüzsün demek ya bu. Ya ben bir kadın olsam ben bunu kabul etmem. Ya ben kabul etmem. Derim ki ya ne demek kardeşim, kadınsam kadınım. Ben bir bireyim derim ya. Ki böyle diyen kadınlar da var. Onlara teşekkür ediyorum. Onlar harikalar. Onlara zaten benim bir sözüm yok. Yani bir kadının pozitif ayrımcılığa zaten ihtiyacı olmamalı. Ha bu pozitif ayrımcılık hatta kadınları aşağılayan bir şey. Yani eşitliği bozan bir şey. Kendini güçsüz gösteren bir şey. Ya bu nafaka meselesiyle alakalı o kadar çok saçma sapan şeyler var ki. Ben size birkaç örnek vereyim. Adaletliyse adaletli değil. Ya şöyle söyleyeyim. Birincisi, adam geliyor evleniyor bir kadınla. Daha sonra boşanıyorlar. Ya adam ölene kadar para vermek zorunda bu kadına ya. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Niye veriyor ya bu adam buna para? Ya sebep ne? O zaman kadın adam A T M olarak mı görüyor? Ben biliyorum ama gelecek soruları. E kadın evde hiç çalışmadı. Ya buna bir vicdani cevap vereceğim. Bir de mantığımla cevap vereceğim. Tamam. Vicdani cevabım şu. Kadın eğer çalışmadıysa kadına bir süre nafaka verilsin. Kadın kendini toparlayana kadar, hayata atılana kadar bir süre, bu altı ay olur, beş ay olur, bir sene olur durumuna göre. Çünkü kadın çalışmamış, evinde oturmuş. Adam buna bir sene altı ay destek versin, daha sonra herkes yoluna. Mantığımı söyleyeyim mi? Çalışsaydın kardeşim, bana ne ya, bana ne, çalışsaydın. Çalışsaydın, erkek çalıştı, gördün mü? Çalıştı. E, beni çalıştırmadı. Kusura bakma, o zaman evlenmeseydin, ne diyeyim? Yani erkek olup da kadından bu şekilde şiddet gören de çok erkek var. E ben de sana bunu söyleyeyim yani, ne yapayım? Beni ilgilendirmez o. Bu kendi ezikliğin o zaman. Yapabileceğim iş yok. Nafaka meselesinde ikinci konu. Düşünsenize şimdi tekrar ediyorum. Nafakayı vermeye devam ediyorsunuz. Nafakayı veriyorsunuz. Nafakayı verdikten sonra adam birine aşık oluyor, evleniyor, nafaka bozulmuyor. Ama kadın sevgilisi var, sevgilisi birlikte yaşıyor, nafaka vermeye devam ediyorsun. Ta ki kadın evlenene kadar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu arada nafaka meselesinde ben çocuğa verilen paradan yana herhangi bir rahatsızlığım yok. Çocuğa ömrümün sonuna kadar versinler. Yani çocuklarımıza versinler. Ama bunu sadece erkek de vermesin. Kadın erkek versin. Niye sadece erkek veriyor? Yani her şey erkeklerin omuzları altında. Bir de aşağılanan da hep erkekler.
Çocuğunuz oluyor, evladınız değil mi? Kanınızdan her şeyi yaparsınız. Ya bu çocuğa on sekiz yaşına kadar nafaka vermek zorundasınız. Ama ömrünüzün yirminci yılında, yirmi beşinci yılından sonra çıkan bir kadına ömür boyu vermek zorundasınız. Ya bu nasıl bir sistem? <laughs> Ya kadına ömür boyu veriyorsun. Evlat senin evladın ya. Sadece geliyorsun on sekiz yaşına kadar veriyorsun. İkinci mesele. Ya kadının babası ölüyor. Kadının babası öldükten sonra kadın babasının maaşını alabiliyor. Evli değilse eğer. Ya erkek niye alamıyor ya? Neden alamıyor? Sebep? Niye kadın? Erkeğe de yapsınlar bunu lütfen, istiyorum. Erkeklerin de almasını istiyorum. Erkekler insan değil mi ya? Ben altmış, yetmiş, seksen yaşında olup da beş kuruşu olmayan insanlar biliyorum. Yazık günah değil mi? Asıl o insanlara ihtiyacı var. Ben onların da maaş almasını istiyorum. Lütfen. Eşitlik madem, hadi eşit olalım.